Arkadaşlar tekrar merhabalar. Tarih 24 Ağustos 2019 günlerden pazar. Mondial Revival 50 cc motosikletimizin ön farı yanmıştı. Sanırım aşırı ısınmadan kaynaklı arıza yapmıştı. Şimdi onu nasıl takıldığını size göstereceğim. Ama meziyetli bir iş. Önemli olan kırmadan tırnaklarından çıkarabilmek ve takmaktır. Dikkat ederseniz şöyle. Ben daha önceden söktüm. Görüyorsunuz şöyle. Önce ön çerçeveyi şöyle alıyoruz tırnaklarından çıkararak. Ondan sonra şurada görüyorsunuz şu tırnakları. Şu tırnakları kırmadan çıkarmak önemli. Görüyorsunuz.
Baba ne yapıyorsun?
Görüyorsunuz. Kırmadan çıkarmak önemli. Kırarsak bize masraf yaratabilir. Gördüğünüz gibi farımız şu anda meydanda. Şurada 1, 2, 3, 4 tane vidası var sökebileceğimiz. Onları sökelim. Şöyle görüyorsunuz. Birinci civatamızı söktük. İkinci civatamızı söküyoruz. Gördüğünüz gibi. Üçüncü civatayı söküyoruz. Dördüncü civatamızı da şöyle söküyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, önemli olan bu parçaları sökerken bunlar plastik olmasından dolayı bunlar plastik bunlar. Dolayısıyla dikkat etmek lazım. Tırnakları kırmamak lazım. Görüyorsunuz tırnakları şöyle. Tırnaklar mevcut. Onun için tırnakları kırmamak lazım. Farı şimdi şöyle elimize alacağız. Şu şekil. Çekil bakayım.
Baba.
Şimdi arkadaşlar çok zor değil ama çok da kolay da değil. Söyleyeyim ben size. Şöyle bakalım doğru anahtarı almış mıyız? Almışız. Gördüğünüz gibi şurada far ayarını yapan bir civatamız var. Bir bağlantı var. Onu da sökmeden farı elimize alamadık. Şöyle onu da söküyoruz. Gördüğünüz gibi onu da söktük. Şöyle uzun bir civata. Dikkat ederseniz. Yani arkadaşlar yaklaşık bu farı değiştirmemiz için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 adet civata sökmemiz lazım diye düşünmekteyim. Gördüğünüz gibi şimdi farı elimize aldık. Görüyorsunuz. Farı elimize aldık. Şöyle göstereyim ben size. Evet. Şöyle sökelim. Görüyorsunuz. Şurada bir soketi var. Soketini önce söküyoruz. Söktükten sonra şurada arkadaşlar görüyorsunuz tırnakları var. Tırnakları da şöyle bastırıp çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra şöyle yayını açıyoruz. Açtıktan sonra eski yanmış ampulümüz elimizde. Ampulümüzün yandığını nereden görüyoruz arkadaşlar? Şuradan dikkat ederseniz yanık var. Şöyle bakarsanız yanık var. Oradan anlayabiliyoruz. Evet, şimdi yeni ampulümüzü takalım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, yeni ampulümüz birebir uyumlu. Gördüğünüz gibi.
Mavi.
Yine aynı şekil arkadaşlar ampulümüzü yerleştireceğiz. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi ampulümüzü yerleştirdik. Yine şöyle tırnaklarıyla takıyoruz. Taktık gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, soketten de şöyle soketinden de çıkardığımız soketini şöyle görüyorsunuz. Yine eski, yeni ampulümüze şöyle taktıktan sonra
Babacığım su var mı?
taktıktan sonra
Baba, su var mı su?
şöyle taktıktan sonra söktüğümüz koruma lastiğini tekrar yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, şöyle gösterebilirim. Yeni ampulümüzü takmış durumdayız. Evet arkadaşlar, yeni ampulümüzü takmış olduk. Bir birlikte bir deneyelim mi? Acaba nasıl diye, çalışıyor mu diye bir birlikte deneme yapalım.
Yanına baba.
Şöyle.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ampulümüz yanıyor şu an. Evet arkadaşlar, ampul değiştirme işlemi böyle bu şekil, zor değil. Yani ama yaklaşık 12-13 civatadan ayırmak lazım. Dolayısıyla kırmadan çıkarmak lazım. Kırarsak maalesef tekrar yeniden bu plastik parçayı alabiliriz. Videomuz şimdilik bu kadar. Ampul değiştirme işlemi bu kadar. Hoşça kalın.